Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk, ilk videomuzu ilk videomuz buna. Tamam. Durdu. Aa vallahi durdu. Şimdi lan bizi nereye attın lan? Biz bununla da oynamayacağız ki. Abi cidden ne oluyor? Hadi, hadi bakalım. Oyunumuzu açalım, oyunumuzu açalım, oyunumuzu açalım. Oyunumuzu açalım, oyunu. Hadi abicim be. Aha, lan. Abi. Ben neredeyim? Heh. Oldu. Sonunda. Şimdi P V P mi atsam? Elim görünüyor mu? Bir dakika. Ha, görünmüyor. İyi. Lan aşağıdan abone olup kanala like atsın. on beş gündür video atıyorum. Ya da attım lan, ben bunu oynamayayım. Başka bir şey oynayayım. Ne oynasam? Buldum. Gediz mod. Doğru. O çok popüler oluyordu. Lan. İkisi de çok popüler oluyor yani. Bunu bilmiyorum yani popülerlik seviyesinde. Ben Gediz moda gidiyorum. Hadi bakalım Gediz mod. El simülatörü. Abi sen niye çıplaksın? Aman neyse. Ve ilk Gediz modumuz. İlk bilgisayar oyunumuz. Ya, bu, bunu çok seviyorum.
Tu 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 tu. Bu ne lan? Hadi. Bir garipsin.
O ne öyle ya?
On.
Benim kardeşim enayi mi?
Yo, enayi değilim.
Sen değil abi. Sen değilsin canım tabii ki. Ama abim biraz olabilir.
Oye. Ne yapsam? Huy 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 huy.
Çocuğu kullanmıyor kullanıyor.
Abi bu neydi? Bu ne? Ha, bu direkt orijinal. Bu kadar. Onun boss'unu, bu neydi? Ne haber?
Bakalım yarın nasıl
Aldım. Lan sıkma sıkma. Bye bye. Hadi şimdi tuttum.
Onun biraz ertelenecek mecburen.
Ne oldu? Ben, ben şundan ölümsüz yapıyorum. Heh. Şimdi gel lan. Bir de bir versus atacağız. Lan bir dur. Hadi gel lan. Al. Bir de bir. Ya da direkt şöyle yapayım. Ne oldu? Bir garip düşüyor ya. Ama neyse.
Yemek hazır. Bir yarım saat sonra falan yiyelim.
Amin. Evet. Heykel. Half-Life ikide de var. Bu ne? Bu ne? Ciddi misin? F X mi lan bunun adı? Ne alakaydı? Lan. Tak tak tuk tuk tuk. Ne habersiniz? Bu ne lan?
Bu doğru. Evet. Beşi beş.
Abi sana ne yaptı lan? Çabuk söyle. Ne? Dövdüler mi? Tamam. Yardım edeyim.
Gereksiz ışıkları kapat.
Ettim abi. Ne? Daha mı fazla lazım? Tabuzla geliyor. İşte bu kadar. Ben ben şeyim ya.
Otuz diyorlar ama daha
Oğlum bunun cesedi mi var? Bu ne? Abi ne kadar dayandığını böyle görürüm ben. Öl. Ölmüyor. Bu ne? Ee, bu ne? Abi içinden geçiliyor. Bu direkt böyle şey işte.
Ne çabası görmek istiyorsun?
Bak. Bak. Havadan düşüyor. Tak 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 tak. Dövdüm onları. Suyun içi. Al suyun içinde bozuluyorlar.
Nasıl yaptınız peki? Beraber mi?
Kaldı da abi.
Ben de
Daha da aşağısı yok herhalde. Acilen. Bu ne? Kutu yapmak için.
Çatal da bana ver.
Bu ne? Bu. Bakayım lan dakikayı. Aa, daha geç. Lan biz.
Ben buraya da neden geldim?
Ulli. Beni görüyor mu? bir iki üç. Anne. Ben şey de değil de burada. En büyüğünü aldım. Ee. Lan ben onu sen. Bu ne? Bu kadar mı? Daha büyüğünü beklerdim yani.
Ben ver şunu.
Bu kadar.
Daha uzun hali ki. Bu ne? Tekerlek mi? Aa, dumbbell.
Al bir tane Dolores.
Bir dakika.
Ya da Diklofenak. Ağrı kesici.
Büyüdü. Yani ki bunlar büyümüyor. En son bundan bina vardı. Ama neyse ben ne için gördüm. Bunları dövmek için. Ne haber? Bulamazsın ki. Ben seni böyle kolay keserim.
Gel salona uzan. Muhammed sen de azıcık oyna gel.
Anne ben video çekiyorum.
Gel tamam tatlım.
Al. Allah bu tutuyor mu? E. Öl. Ölmedi. Hala tadı. Ama şöyle yapıyorum. Al. Uzak dur. Vuramıyor. Geliyor mu lan? Bu durdurmuyor. Aa, durduruyor. Çok hafif yaklaş. Aynı şey bunda. Aynen geçerli. Ne yapıyorsun? Gel gel. Seni böyle gıcık edeceğim. Ay bundan şey. Yok. Yaramıyor. Lan ben bunu niye spam ettim lan lan? Ha, bu. Tek bir. Ölmedi.
Öl. Hasan mı vermiyor lan bu? Lan şunu mu yapayım? Öldün işte. Çok uzak. Evet. Ne haber? Ne çabuk. Ciddi misin? Gel gel. Vuh. Iska. Aa! Anı. Zombine. E, bu kadar. E, bu kadar. Kafanı taradım seni. Gözetleme. Ana ver. Bup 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 bup. Al patlatacağım. Böyle tarayacağım. Ne haber? Bir dakika. Böyle ölümsüz mü yani? Lan. He, ölüyorum. Ama öyle tarayayım o zaman. Bu kadar mıydı? Buna giymem lan. Öldü. Abi. Siz ayrı bir şey. Bir bazuka patlatsam mı? Bazuka patlat. Aa doğru. Ben hemen ben şöyle yapayım. Bunu son arkadaşlar.
E ne var yani ben Artık seksen dört mermisi var. Şöyle. O nasıl oldu? Hop. Abi vurdum mu et? Ne ne? O zaman ben Strider'ı öldürdüm. Lan ben seksen mermi var. Boşuna sıkma. Al. Böyle baga soktum. Aralıksız böyle bazuka atarım yani sana. Çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel, çok güzel. Abone olup like at. Şunun gibi.